Sevgili tarih severler merhabalar. Bugün size Bizans İmparatoru Konstantin Dragazez'in danışmanı, aynı zamanda en yakın arkadaşı ve İmparatorluk Muhafızları Komutanı Francis'ten bahsetmek istiyorum. Francis kimdir? Neden İmparator Konstantin'in her zaman yanındadır ve bize İstanbul'un fethiyle alakalı nasıl bir eser bırakmıştır? Gelin vakti zamanında Bizans'a büyük hizmetleri olan ve nihayetinde ise 1453 yılındaki kuşatmayı gözleriyle gördüğü her şeyi kendisinin kaleme aldığı eserle bize anlatan ve İstanbul'un fethi noktasında biz tarihçilere güzel bir kaynak eser bırakan Francis'i şöyle bir tanıyalım ve tarihte Bizans İmparatorluğu'na ve İstanbul'un fethine doğru şöyle bir anlamaya çalışalım.
Bir yola çıkalım.
Francis esasında Limni Adası'ndan gelip İstanbul'a yerleşen bir ailenin oğludur.
Frances.
Babası İmparator II. Manuel'in hizmetine girdiğinden dolayı kendisi 1401 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiş ve babasının görevi dolayısıyla İmparatorluk Sarayı'nda güzel bir eğitimden geçmiştir. 16 yaşına eriştiğinde ise babası gibi II. Manuel'in hizmetine girmiş ve 1423 yılında öylesine kıdemi yükselmiş ve imparator tarafından öylesine bir güven kazanmıştır ki 2. Murat'a giden elçiler arasında Lucas Notaras'la birlikte kendisi de yer almıştır. Yani 2. Manuel kendisini de Sultan II. Murat'a giden elçiler arasında görevlendirmiştir. Manuel'in ölümüyle birlikte onun oğlu Dragazez'in tarafını tutmasından dolayı Dragazez'le birlikte Mora'ya gitmiş ve Mora despotluğu için kardeşiyle savaşan Dragazez'in yine yanında yer almıştır. Konstantin Dragazez'in Mora despotluğu döneminde tüm elçilik işlerini yine Frances yönetmiş, hatta bu dönemde bazı kaleleri ele geçirmekten de geri durmamıştır. İyi bir askerdir, iyi bir eğitim almıştır ve Mora despotunun aynı zamanda sırdaşı olmuştur. Sarayda sürekli kıdemi yükselmiş ve sürekli başarılara imza atmıştır. Bunun sonrasında ise 1449 yılında imparatorluk değişikliğinde Mora despotu olan Konstantin Dragazez İstanbul'a yürürken yine Frances onun yanında yürümüş ve Konstantin'i tahta geçiren isimlerden biri olmuştur. Aynı zamanda Konstantin Dragazez'in tahta geçtiğini Sultan II. Murat'a bildiren ve II. Murat'a bildirmek için Edirne'ye giden isim yine Frances'in ta kendisidir. Bunun sonrasında 1453 yılına kadar İstanbul'da kalacak olan Konstantin Dragazez'in yanındaki en yakın adamı Frances, Konstantin'in yanında yer alacak ve İstanbul'un fethine bizzat şahit olacaktır.
1453 yılında Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul surlarına kadar geldiğini ve dahi Fatih Sultan Mehmet'in bütün askeri teçhizatını İstanbul'un fethinde neler yaptığını, Şahi topları, yürüyen kuleleri ve İstanbul'un fethini, fetih sırasında surlara sancağı ilk diken Ulubatlı Hasan'ı bize anlatan yine Francis'in kendisi olacaktır ki 1453'te İstanbul kuşatmasında, İstanbul'un fethinde tüm bu yaşananları kendine not almıştır ve 1477 yılında biten yahut 1477 yılında yazımı kesilen eserde bunları net bir şekilde sonrasında bizlere izah edecektir. Francis 1453 yılında İmparatorluk muhafızlarının başı olarak Konstantin Dragazez'in yanında yer almış, ancak 29 Mayıs 1453 günü İmparator Konstantin'in emriyle birlikte Romanos Burcu'nun oraya gitmiş ve oradaki askerleri teftiş ederken Konstantin başka tarafta ölmüştür. İşte bundan dolayı ömrü boyunca Konstantin Dragazez'in yanında yer alan Francis son anında Konstantin'i bırakmış ve bizzat Romanos Burcu'ndan şehre giren askerlere, Türk askerlerine bizzat şahit olmuş. Daha sonrasında da eserinde bunları net bir şekilde anlatmıştır. Ancak Francis İstanbul'un fethinden sonra Mora'ya kaçmayı başarmış ki bundan önce aslında İstanbul'un fethinde esir alınmış, eşiyle birlikte fidye vermek suretiyle kurtulmuş, buradan sonra Mora'ya gitmiş ve Mora despotunun yanında yer almıştır. Despot Dimitrios ile Thomas'ın savaşında yine Dimitrios'un yanında yer almış ve Dimitrios'u aslında Mora despotluğuna yükselten isimlerden biri olmuştur. 1460 yılına kadar Mora despotuyla birlikte burada görev yapan ve Mora despotunun muhafız komutanı olarak burada bulunan Frances, 1460 yılındaki Osmanlıların Mora'yı kuşatması ve Mora'yı almasıyla birlikte buradan eşiyle birlikte Korfu'ya kaçmış ve Korfu'da bir manastıra sığınarak burada ibadetle meşgul olmuştur. 1468 yılında keşiş unvanı almış ve 1472 yılında ise en büyük keşiş unvanıyla birlikte artık manastırda kendi eserini yazmaya başlamıştır. Ancak 1477-1478 yılına kadar yazmış olduğu eseri bu sırada yazımı kesilmiş ve bizlere kadar ulaşmıştır. Frances esasında Konstantin Dragazez'in en sadık adamlarından biri olarak Bizans İmparatorluğu'na hizmet etmiş, daha sonra Mora Despotluğu'nda çeşitli görevlere getirilmiş, ancak 1468'de manastıra kapanmak suretiyle ibadetle meşgul olarak Şehir Düştü gibi Minus eserleriyle birlikte günümüze kadar kalan eserlere imza atmıştır.
1480 yılında hala yaşadığına dair rivayetler olsa da bu dönemlerde hayatını kaybettiği bilinmektedir. Ancak mezarının nerede olduğu hiçbir kaynakta zikredilmemektedir. Ne diyelim, şehir düştü ve Francis'ten bize şehrin düşüşünü anlatan güzel bir eser kaldı. Kalın sağlıcakla.